Yonca manyağı her şeyi ötmüş. Ebeye kadar anlatmış. Bir de beni gömdüler demiş.
Beyza, arabaya bin. Yeni hapishanene gideceksin. Gardiyanı da benim.
Ya bırak beni, gideceğim. Cihan hayır. Cihan diyorum.
Gelin dizimizin gelecek bölümünde neler olacak, tüm sorular ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Cihan ve Hançer'in kavuşmaları her ne kadar yakınmış gibi görünse de karşılarına başka engeller çıkacak. Mukadder kendisiyle ilgili gerçeklerin ortaya çıkmaması için Yonca'yı harcamayı göze alacak. Diğer yandan Cihan Beyza'nın yaptığı kötülüklerin bedelini onu cezalandırarak çıkarmaya kararlıdır. Sinem Melih'in mektubundan sonra kafasındaki bütün taşları yerine oturtmuş olacaktır. Dizimizde ilerleyen bölümlerde heyecanlı ve beklenmedik sahneler bizlerle olacak. Gelin adlı dizimize destek olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.